Merhaba arkadaşlar, beş Ocak Perşembe günü İzmir'de yedi koşulu bir program var. Dolayısıyla bir altılı ganyan olacak. Birinci koşu yedili plasenin ve birinci üçlü ganyanın ilk ayağı. üç yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metredeki maiden koşusu, dişilere ait koşu. Herkese keyifli seyirler ve bol şanslar diledikten sonra birinci koşu oldukça zorlu bir mücadele olacağını düşünüyorum. üç tay arasında geçmesini beklediğim yarışın ilki iki numaralı Great Hunter önceliğim. Sonra üç numaralı Hermon Honey ve dört numaralı Honey Paradise arasında sıkı bir mücadele olacağı benziyor. iki, üç ve dört diyorum birinci koşu için. İkinci koşuyla İzmir'de altılı ganyan başlayacak saat on beş otuzda. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin altı yüz metrede koşacak. Handikap on beş koşuda dokuz at birincilik mücadelesi verecek. Programa baktığımızda özellikle ilk iki ayak zorlu ayak bana göre, fazla at yazdım ama son dört ayağı da bir iki atla geçtim. Birinci ayaktaki önceliğim beş numaralı Gospodin oldu Mustafa Çiçek idaresinde. Sonra dokuz numaralı Grand Sun, dört numaralı mister Tekin, üç numaralı Master Chef ve yüz elli sekiz gündür koşmuyor olsa da e, bu mesafede, bu pist ve mesafede bir otuz dokuz on yedisi var. bir numaralı Time'ı da yine şablonuma yazdım. Sıralamam beş, dokuz, dört, üç ve bir oldu altılı ganyanın ilk ayağında. İkinci ayağa geldiğimizde dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının iki bin metredeki handikap on yedi koşusu sekiz atın mücadelesi olacak. Ve performanslarına baktığımızda yani şu atın geliri yok diyebileceğim bir at yok burada. sekiz numaralı e, Güneş Kral dahil ki kırk sekiz handikap olsa da daha önceki yarışlarında sürekli ön planda olan bir safkandı. Son yarışını kazanabildi ancak kendini bulmuş olabilir. Dolayısıyla burada bir ayrım yapamadım. E, sıralamam yedi, üç, altı ve bir olsa da burası için hepsi diyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu üçüncü ayakta dört yaşlı Arap atları bin iki yüz metrede koşacak. Handikap on dört koşu. üç at arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim Alperen Oluk idaresindeki dört numaralı Ruze. Son üçüncülüğü oldukça tatminkardı. Bu grupta favorim dört oldu. Sonra bir numaralı Can Ova ve son olarak da yeni formasıyla koşacak olan iki numaralı Emircan Bey. Son sırada önereceğim at olacak. Sıralamam dört, bir ve iki.
Beşinci koşu altılı ganyanında dördüncü ayağı şartlı beş, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin dört yüz metrede koşacak. Şu ana kadar oldukça iyi performans sergilemiş safkanlar toplandı burada. iki numara tabii iki yüz elli yedi gündür e, koşmuyor, koşmuyor olması büyük bir dezavantaj bana göre. Burada tek yazdığım e, at üç numaralı maratoncu oldu Özcan Yıldırım idaresinde. Bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Banko diyorum üç numaralı maratoncu için. Altıncı koşu üç yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metredeki maiden koşusu, dişi taylara ait dokuz e, tay mücadele verecek ilk birinciliği için. İki tay arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İlki Kadir Tokaçoğlu idaresindeki yedi numaralı Prenses Canan oldu. Hayatın ilk yarışında üçüncülükte kalırken e, iyi bir start çıkışı e, alamayınca epeyce avantaj kaybetti ama yine de düzlükte e, düzgün aksiyonlarla geldi. Üçüncü oldu. Bugün için iyi bir start çıkışı e, yaparsam yarışı kazanmaya yakın yedi numaralı Prenses Canan. Yanına yazdığım bir rakip de sekiz numaralı Secret Ada olacak. O da bir kez koşup ikincilikte kaldı. yüz kırk dört gün önce koştuğu için ikinci tercihime yazdım. Ki bin iki yüzü bir on beş doksan sekiz yapmıştı o yarışta. Oldukça iyi bir derece. Dediğim gibi yüz kırk dört gün ara vermesi biraz dezavantaj olabilir. Onun için yedi ve sekiz burada şans verdiğim taylar. İzmir Şirinyer Hipodromu'nda Altılı Ganyan'ın son ayağı akşam altıda başlıyor. dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metredeki satış bir koşusu. Fiyatlarına da baktığımızda yüz altmış bin diye gidiyor. yüz otuz altı bin, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört, yüz otuz, yüz on iki, yüz on iki bin lira ile yüz altmış bin lira arasında değişiyor e, atların fiyatları. Burada da iki atı şablonuma yazdım. Önceliğim Kadir Tokaçoğlu idaresindeki üç numaralı Yol Kıran. Eski performansından uzak olsa da bu grup için e, favori olmayı hak ediyor. Yanına yazdığım bir e, rakip var. Bu da ekürülerden altı numaralı Asteroid oldu. Özellikle son iki yarışı oldukça tatminkar. Nevzat Avcı ile üç numaranın rakip olacağını düşünüyorum. üç ve altı diyorum son koşuda arkadaşlar. Tahminlerimi de bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.